Bugün paranormal olaylar sebebiyle terk edilmiş Davutlu köyüne geldim.
1989'da köye inen sisin ardından insanlar sisin içerisinde cin benzeri varlıklar görmeye başlıyor. Bu olay haberlere bile çıkıyor. Filmi de yapılmış.
Koşmayın, nereye? Koşmayın, koşmayın, nereye?
Önce beni alacaklar. Gazeteci, seni de alacaklar, seni de.
Olayı araştırmaya giden gazeteci dahil 7 kişinin öldüğü bu köy çok tehlikeli ve lanetli olarak kalıyor.
Ampul sallanıyor, ampul sallanıyor.
Ampul mü sallanıyor? Bir dakika. Oha. Hadi çık çık.
Davutlu köyünde meydana gelen olayların ardından köylüler evlerini birer birer terk ediyor ve zamanla kimse kalmıyor. Ben de bu köyde bir gece geçireceğim.
Oh.
Baba! Baba buraya gel!
Arkadaşlar bana çokça kez mesaj attınız. Davutlu köyüne git, Davutlu köyüne git dediniz. Antalya'dan kalktım, özel olarak Davutlu köyüne geldim ve birazdan Davutlu köyünde terk edilmiş harabe evlere gireceğiz ve gerçekten bu paranormal olaylar yaşanmış mı? Bunu bu videoda göreceğiz. Tabii ki de bu videoya yalnız gelmedim.
Instagram'dan beni takip eden en cesur kız takipçilerimi yanıma aldım.
Kayra hoş geldin, merhabalar.
Merhaba.
Merhaba Rana, hoş geldin. Kayra, sen eski büyücüymüşsün sanırım.
Emekli oldum.
Rana, sen de hafızmışsın sanırım. Şimdi orada biz kötü olaylar yaşarsak bizi koruyabilir misin?
Okurum bir şeyler. Yaşayabileceğimiz, olabilecek her şeyi önceden kabul ediyoruz.
Aslında Ouija board'umuzu da getirecektik. Biliyorsunuz ki ruh çağırma tahtası.
Tövbe de bismillahirrahmanirrahim.
Ben cinin ta kendisiyim zaten, sen.
Adam girmeyin girmeyin diye bağırdı.
Bismillahirrahmanirrahim. Girmeyin diye bağırdı. Girmeyin diye bağırdı.
Bu araç 3 defadır önümüzden gidip geliyor.
Hadi gidelim o zaman.
Başlamadan bir saçmalıklar yaşadık yine ya.
Evet, evet.
Başlamadan.
Rana hadi sür de gidelim lütfen ya. Ekip 4 kişi. Bakalım bu ekibi neler bekliyor.
Ve ilk olay yolda başımıza geliyor.
Arkadaşlar dışarısı bu şekilde. Hani çok korkunç. Az önce de birileri bize gitmeyin o köye dediler. Oha! Birisi mi var orada? Kapat pencere, kapat pencere, kapat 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 kapat.
Hayır hayır.
Polis mi o? Bilmiyorum da.
Geçebilir miyiz bir dakika?
Bence geç, biraz hızlı geç, biraz hızlı geç.
Yardım isteyen biridir belki.
Ya saçmalama, burada niye yardım?
Hayır hayır, bekleme bekleme.
Nerede yapıyor? Işığı da nerede ki? Görmüyorum ki.
Bir dakika, yolun kenarında şu an.
Oha.
Git git. Dur dur alalım.
Git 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 git. Bu kim lan?
Abi nereye gidiyorsun, alalım seni.
Kapat kapat, git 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 git.
Ters ters baktı lan adam öyle. Niye öyle bakıyor?
Basıyorum ben.
Bas bas git.
Adam niye ters ters
Oha! Gözlerini gördünüz mü siz? Çok böyle korkutucu bastı. Devam et, devam et.
Bu olayın ardından ilk terk edilmiş eve ulaşıyoruz.
Arkamda görmüş olduğunuz yine bir terk edilmiş ev var. Buraya gireceğiz. Köpekler biz köye girdiğimizden beri havlamaya başladılar. İnanılmaz köpek var. Tedirginim. Çok korkuyorum. Ben normalde böyle olaylardan korkan birisiyim. Çünkü daha öncesinde birçok şey yaşadım. O yüzden de önden gitmek istemiyorum. Önden seni salmak istiyorum ben. Sen gel baksana.
Ben de arkasındayım.
Köpek geliyor, köpek geliyor bu tarafa doğru. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Kapı açık mı? Açılabiliyor mu?
Arkadan falan Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka zorlama. Zorlama, zorlama. Kötü olur.
Aynen.
Zorlama.
Şu camdan içeri bakalım. Camdan içeri göstersene, gel içeri.
Oraya tut, oraya tut.
Ne? Ne oluyor?
Oraya tut.
Ne var? Bismillahirrahmanirrahim. Ne gördün?
Kenarda bir şey duruyor galiba.
Şaka yapma ya.
Galiba o kenarda bir şey duruyor.
Ne?
Bir şey diyeceğim, orada birisi var.
Gel sen.
Hayır, iyi misin ya?
Orada bir varlık ve orada bir şey var.
Ya dur ya.
Hayır, ciddiyim.
Rana gelsene bir Rana önden.
Ya kuşmuş olamaz mı ya, ne bileyim.
Daha demin orada bir karaltı gördüm. Haberiniz olsun.
Gelsene, gelsene bir, gelsene bir. Bunu satayım lan. Bir şey yok, bir şey yok. Gelin, gelin sadece. Bismillahirrahmanirrahim.
Köpeklere dikkat.
Şuradan göster de bir şey olmadığını görelim bari. Arkadaşlar bu kapıyı aç, ışık, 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 ışık.
Harbiden bu tarafa geliyor yalnız.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey olmaz, bir şey. Kaçmayın köpek gelirse, tamam mı? Ev bir sıcak ha. Ev çok sıcak.
Bence buradan kaçak.
Bir baksana, değil mi?
Şuradan geçer misiniz?
Ranruf evin içerisine girmeye karar veriyor.
Oha, giriyor musun? Al kamerayı bari al.
Dur bekle, ben de geleceğim.
Ciddi misin?
Evet tabii.
Al.
Benim eksik kalmamam lazım.
Köpekler orada mı? Hadi helal olsun sana be gerçekten. Kayra'ya bak, koca yürekli.
Ben de geçerim bu arada.
Dua okun ha.
Geçerim ha.
Sen de mi geçersin?
Geçerim.
Geç geç. Mustafa, Mustafa. Şeyde Rana da geliyor Mustafa. Rana ne yap? Rana'yı da çek. Rana ne yapıyorsun sen?
Rana. Köpekten korkuyorum.
Hadi siz videoyu çekin, ben buradayım, ben korkuyorum. Ben gelemem.
Hadi gidelim.
Oğlum beni köpeklerle boş boşa bıraktınız ya.
2+1 evimize hoş geldin.
Orada bak muska bir şey var pencereden, orada bir şey ha. İp var, bir şey var.
<laughs> Hayır yok. Burada yok.
Tamam hadi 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 gösterin evi de ben gelemem.
Ne?
Abi sen cidden korktun mu?
Evet.
Hiçbir şey yok burada ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada bir şey yok.
Lan oğlum.
Çıkalım gel.
Örümcek var orada.
Çık çık çıkalım. Gel gel çıkalım şöyle.
Şurada bir şey var.
Ne? Kuş yuvası var burada bak yukarıda.
Gerçekten köpek bak burada. Bunlar burada takılıyor. Ben dışarıdayım. Gelemedim.
Evin içerisinde bir şey yoktu.
Bir şey var mı? Bir şey gördünüz mü?
Ve evden çıkarken sonunda bir şeyler oluyor.
Ampul sallanıyor.
Sallanıyor.
Ampul sallanıyor.
Ampul sallanıyor.
Ampul mü sallanıyor?
Ampul sallanıyor.
Bir dakika.
Ampul sallandı daha demin.
Bak bak bak.
Oha.
Burası.
Özübüllahmiş.
Hadi çık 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 hadi çık çık, boş ver boş ver. Çık, köpekler de çok kötü oldu.
Abi baksana çok kötü sallanıyor.
Hadi bay bay.
Ya. Ya gelsenize.
Ben çıkıyorum.
Gelsenize, siz nasıl girdiniz buraya?
Abi buradan çıksak köpekler zaten kudurmuş.
Gel gir.
Bence gidelim ya.
Ampul sallandı ya. Bir şey böyle hisseder gibi oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam neyse.
Aa, park var abi. Park var.
Park mı var?
Hı.
Oha, orada da bir tane terk edilmiş yer var. Hadi oraya gidelim, hadi hadi. Oğlum bu köyün atmosferi çok kötü ya. Hadi buradan giriş var mı? Baksana köpekler orada şu an.
Gidiyor.
Giriyorsunuz mu siz?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada şunu söylemek istiyorum. Köpekler ruhani varlıkları görürler, hissederler ve şu an durduk yere havlamalarının sebebi de bu olabilir.
Gelin, kimse yok, gelin. Dikkat et. Bu kızlar bizden cesaretli çıktı ha. İyi ki sizi çağırmışım. O kadar insan mesaj attı ama. Dur ben şunları şöyle yapayım, dur.
Atla atla atla. Atla aşağı.
Pardon.
Önemli değil.
Oh.
Ani bir şey olursa buradan çıkmamız zor.
Ben bir saniyede çıkarım da sizi bilemem.
Ben sizi bırakmayacağım, söz. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Şu salıncaklara bak.
Terk edilmiş park görünce kızlar dayanamadı.
Hadi gidelim arkadaşlar. Boş ver sallanmayı.
Şu okula gidelim, okula gidelim.
Okula gidelim.
Ulan orada bir şey var, görüyor musun?
Hadi hadi.
Kanka.
Her yerde bir şey var.
Şu an en korkusuz Kayra gidiyor. Bir de saçın da pembe mi senin, ne öyle? Arkadan çok kötü duruyorsun. Oha! Sıralar falan bayağı bir eski. Davutlu Köyü Sağlık Evi. Arkadaşlar burası şu an kapalı muhtemelen. Eskiden masalar var. Yok, kapalı. Burada bir şey yok. Giremedik buraya. Burayı kapatmışlar. Burası terk edilmiş ha. Bak.
Davutlu köyünde.
O neydi?
Bağırma ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gir, hadi hadi. Şunu al. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey söyleyeyim. Buraya girmeyelim. Tuvalet var burada.
Aa evet, burası sakıncalı bir yer.
Bence gel çık çık çık.
Niye?
Bismillahirrahmanirrahim. Sen bir girsene.
Tuvalette fazla durmayalım. Yani eskiden tuvalet olarak kullanılıyormuş. Çünkü bazı ruhani varlıkların meskenidir tuvalet.
Pis yerler.
Evet, pis yerlerde barınırlar.
Severler buraları.
Ücra yerlerde. Yani aslında şu an her yerdeler.
Hı hı.
Boş ver.
Hadi çıkalım bence ya.
Salıncak kendi kendine sallanmaya başladı.
Ne?
Evet.
Ya oha, yok artık.
Böyle bir şey olamaz.
Ha köpek geldi.
Bildiğimiz daha demin...
Köpek. Ha lan köpek zannettim ben onu ha.
Hayır, salıncak sallanıyor işte. Buradan çıkabilir miyiz lütfen? Ciddi misin?
Bu ne böyle ya?
O kendi kendine orada...
Onu kim ya? Aramızda biri mi yaptı onu acaba?
Hepimiz oradaydık.
Hayır, kendi kendine sallanmaya başladı o. Ben anlamadım.
Hadi neyse çıkalım buradan ya. Çıkalım çıkalım.
Of.
Çıkalım buradan. Şuradan, orada dikenler var. Helal olsun be. Komando eğitiminde mi katıldın?
Gel komutanım hadi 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 hadi.
Ne yaptın kız?
Bas elime bas bas bas.
Dikkat, atlayacak mı?
Sen atla, ben geçerim.
Yardım edeyim mi? Şu an okuldan çıktık ve mezarlığa doğru gidiyoruz. Siz olmasanız buraya hayatta tek başıma gelemem.
Dur. Sağa mı sola mı gidelim?
Sağ mı? Onu bilmiyorum işte, sağ mı sol mu?
Sen neden biz olmadan giremezsin dedin?
Ben korkarım. Sağ, bence şu taraf ya.
Sağ mı sol mu?
Ayrılsak mı?
Hayır, deli misin sen? Ne ayrılması?
Ayrıl sen Ozan. Sen tek buradan git, biz üçümüz buradan gidelim.
Ben böyle bir şey hayatta yapamam.
Niye?
Tamam, 2-2 ayrılalım.
Tamam Kayra ben Rana benle.
Tamam kameraya.
Rana gel. Duaları okumaya başlarız sen.
Allah'a emanet.
Işık sizde var ışık.
Tamam, ışık bizde var evet. Bak bizim fenerimiz de kötü ha.
Korku filmlerinde <laughs> bu tür tercihler yapan, ayrılan insanlara sövüyordum ama gerçekte daha farklı oluyor yani. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Bulmamız gerekiyor bir şekilde. Yani ayrılacağız. Allah'a emanet.
Üstümüze böyle biri koşuyor. Ne yapardın?
Ağzını burnunu kırarım. Bizde geri vites yok.
İçine bir karartı giriyor mu senin? Yoksa bana mı öyle oluyor?
Var zaten, girdiğimizden beri var.
Bir de saati gösterebilir misin? Telefonun yanında mı? Onu hiç göstermedik.
Saat 1:57. Tam saatindeyiz.
Neyin saatindeyiz tam?
Tam böyle cümbür cemaat, ya ruhani varlıklar bu saatlerde ortaya çıkıyor.
Neyin cümbür cemaat ya?
Akşam ezanından itibaren.
Böyle bir şey yoktur ya.
Evet, saat 3'te de parti yapıyorlar.
Bir saatimiz kaldı yani.
Evet.
Koruyucu yüzük mü bu?
Öyle olduğuna inanılıyor. Hazreti Süleyman'ın mührü.
Oha.
Arkadaşlar. Kayra'yla kaybolduk. Ozan!
Ozan!
Ya bunlar bizi kaybetti mi ya? Şu dolunaya baksana ya. Ya buradan baksana şunlara. Bak orada ışıklar var. Ozan!
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha, aha, aha.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an mezarlığa gireceğim.
Benim gözüm hep şu kulübede.
Hangi kulübede?
Şuradaki kulübede.
Oha, burada kulübe var.
Dedim ya.
Girebilir misin? Otlarla kapanmış ama.
Kapanmış ve ben pek güvenmiyorum.
Allah aşkına ben çekeyim seni ya. Vallahi ben seni çekeyim, sen git gir. Hadi koş.
Ben giremem.
Ha, ne oldu?
Ne olur ne olmaz biri vardır yani.
İyi o zaman geç hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Kırılmış su testileri falan var burada.
Kötü bir şey mi bu?
Ya niye burada kırıyorlar ki anlamadım.
Bismillah. Mustafa, Kayra. Mustafa. Şunları görüyorsun değil mi? Mezar hepsi.
Neyleri? Aha, evet evet hepsi.
Musalla taşı.
Hı.
Toprak bile yarılmış burada. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama bir dakika, orada biri oturuyor.
Kamerada gözükmüyor ki. Öyle bir şey yok, gözükmüyor.
Vallahi billahi orada biri oturuyor.
Kamerada gözükmüyor, öyle bir şey yok. Ben de göremiyorum ki. Oha bak bizimkiler orada sanırım.
Seslenme şu.
Bak bizimkiler orada.
Telefon çekiyor mu, mesaj atsak?
Çekmiyor, telefon çekmiyor şu an.
Seninki de mi çekmiyor?
Mustafa! Bak Mustafa'lar orada geliyor iki kişi. Bu Mustafa da değildir ha. Beni kandırmıyorsun değil mi? Sen de Kayra gibi.
Hiç umurumda değil şu an, sadece bakmaya çalışıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Hani nerede?
Hareket et.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Gel çabuk. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Rana! Rana! Bismillahirrahmanirrahim bak. Tüylerim diken diken, dur. Kızım. Gözünü seveyim, dur, ne yapıyorsun? İyi misin? Bir şey kıpırdıyor.
Abi git abi.
Şurada bir şey kıpırdıyor. Gel gözünü severim.
Abi Allah'ını seversen git. Allah'ını seversen orada biri oturuyordu.
Bismillah, orada da bir şey. Gel tamam gel. İyi misin sen? Sen iyi misin?
Bir şey yok.
İyi misin? Düştün iki defa.
Ay iyiyim ya, yok. <laughs> Vallahi billahi.
Girmeyelim.
Size yemin ediyorum orada biri oturuyordu.
Öyle bir şey olamaz ya. Nasıl oturuyor? Lan gelin gelin. Gelin. Oğlum çabuk gel çabuk Mustafa. Çabuk gel çabuk gel.
Ozan.
Ha?
Ozan.
Rana bir şey gördü orada, anlatsın size.
Lan biz sana bağırıyoruz kaç dakikadır orada, hiç duymadın mı bizi?
Hayır.
Biz oradan yanlışlıkla tarlaya girdik, düştük orada.
Rana bir şey gördü.
Ne?
Orada biri oturuyor mezar taşının üstünde.
Baksana kız iki tane düştü.
Ya yok ya abi.
Ben bir daha gitmem oraya.
Oğlum sen şu an bak bu görüntüleri gör, inanamazsın.
Siz gidiyorsanız gidin.
İki defa gözünün önünde düştü korkudan.
Adam.
Adam bilmiyorum sen gördün.
Hayır bak deli değilse, şey değilse ayyaştır hani.
Kayra sen bir sessizleştin, ne oldu?
Ödüm bokuma karıştı. Hani şunu biliyoruz. Adam sıkıntılı. Orada niye bu saatte tek başına
Adam mıydı peki, sen ne gördün?
adam olduğunu düşünüyorum. Çünkü ışığı tutunca kafasını gördüm hani. Yapılı bir şey yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben buraya nereden geldim ya?
Dur mezarlara basma yanlışlıkla ya. Bak burada mezar var, burada da var. Bas.
Bir şey, bir dakika. Bak kıpırdıyor.
Aha, aha.
Allah aşkına gidin yanına bak.
Yok.
Göremiyor, kamera göremiyor.
Dur oğlum ya, niye gidelim?
Sen ışığı tutsana, gözünü ışığı. Aynen. Hı. Işığı ben halledeceğim şimdi. Hı?
Hı?
Bir şey dokundu omzuma.
Ne?
Omzuma bir şey dokundu.
Bak sen gerçekten bizi korkutuyorsun. Bak bu videoya sen korkutmak için gelmişsin.
Hayır hayır ciddiyim. Burama bir şey dokundu. Aha.
Ne?
Ha dur ya, da adam lan dur bir şey yapıyor daha. İçmiş mi lan o? Sarhoş herhalde. Dur geri dön gel gel. Gel ışığı tutma tutma. Şş. Işığı tutma gel gel. Adam bir şey içiyordu herhalde.
Adamdı, ben de gördüm bu sefer.
O adam herhalde içmiş, kafası güzel.
Mezardan çıkıp terk edilmiş camiyi bulduk ve buraya bir bakacağız.
Arkadaşlar şimdi camiye geldik. Camiyi keşfedeceğiz. Kara Dedeler olayından sonra hani her yeri terk etmişler. Şimdi gel içeri gelelim.
Gel.
Az önce mezarlıkta yaşadığımız olaylar bizi bayağı bir etkiledi.
O tabutlar var içeride, gördün mü?
Ne?
Tabut var.
Pencere açık, içeri girebilirim.
Cam açık. Sen girecek misin? Ben giremem.
Bence girme.
Ben önden girebilirim.
Bence girme ya.
Ne?
Gireceğim tabuta.
Ozan sen gir bence önce.
Bak senin favori yerin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen seversin.
Göstersene tabutları. Cidden göster. İçeri sok ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Ozan sen girsene.
Ben giremem. İçeride morg var sanırım. Kapı açık. Şerefsizim, kapı açık.
Önden giriyorum bir.
Gireceğim mi?
Girebilirim bir.
Gir hadi, tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Arkamdan gelin isterseniz ben bir bakayım.
Bu ne yapıyor ya? Bu sen ne yapıyorsun ya? Bismillahirrahmanirrahim. İyi ben gireyim. İkinci ben gireyim. Tut artık yeter. Bu kanalda çılgınsak deliysek ikinci girmemiz gerekiyor.
Bunlar manyak ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok korktum ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Adamlar caminin morguna giriyor.
Gel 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 gel.
Kafayı yemişsiniz oğlum siz ya.
Gel hadi gel hızlı hızlı hızlı.
Tut şunu.
Çabuk çabuk buraya bakın çabuk çabuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gece saat 3'te buraya gelir mi? Gözünü seveyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çabuk şunu göster ya.
Morga girdiniz lan, morg bura morg.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Baksana. Kullanılmıyor sanırım burası uzun zamandan beri. Oha, önlüğe bak. Bunlara dokun.
Şşş, kapat kapat, adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor. Saklan saklan saklan. İçeri saklan, içeri saklan. Saklan, ışığı kapat. Işığı kapatsana, adam görmesin bizi burada.
Işık kapalı ya.
Gelen kişi köyden birisi ve dolaşmaya çıkmış. Kayda devam ediyoruz.
Şuraya da bir girelim.
Kişi kişi çağırıyor ya.
Şuraya da girelim. Buraya girsene Rana, Rana, Rana. Rana buraya da bir girsene.
Burası ne var? Aa.
Bura ne?
Koymuşlar işte depo niyetine. Kapatmışlar ya. Kapatınca eşyaları buraya almış.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben iyice kötü olmaya başladım. Zaten Ranruf'la Kayra gitti. Hadi gidelim gel.
Tamam artık.
Gidelim cidden. Elim ayağım titriyor. Arkadaşlar buraya kadar girdim yani yapacak bir şey yok. Davutlu Köyü'nün girilmemiş her yerine giriyoruz.
Morgu gezdikten sonra dışarıdaki çocukla konuşmak için dışarı çıkıyoruz.
İsmin neydi bu arada?
Polat abi.
Polat, sen bu köyün yerlisi misin?
Aynen.
Siz nasıl kalıyorsunuz burada kanka ya?
Ya abi genelde ben tek böyle akşamları çıkıp dolaşıyorum.
Bir şey yaşadın mı hiç ilginç?
Hı? Ya yaşadık. Bizim bir arkadaş var. Muratlı'dan çağırdık.
Kayra sen de buraya gel.
4-5 kişiyiz. Aldık, bir tane nene var. Nenenin oraya gittik. Bir baktık sandalyenin üstünde oturuyor. Merhaba merhaba falan. Baktım bir an karşıda bağırdı çağırdı geldi. Üstünü falan üstümüze yerde falan. Zor da daldık, bizimkiler kaçtı. Orada daldık, okula girelim tamam. Biz 4-5 kişi girdik okulun içine. Biz içeride şimdi geziyoruz. İçeride geziyoruz. Bir baktık biri orada kapılar bağırma çağırma. Biz üst kata gittik. Diğeri baktık arkamızda yok. Aşağı geldi baktık bayılmış yerde.
Oha.
Bayıldık. Biz onu aldık hastaneye götürdük. Direkt hastaneye çıkarttık. Şimdi köye götürdük. Baktık çocuk kendine geliyor. Çocuk konuşamıyor. Böyle baktığı zaman gözünün içine baka baka duruyor.
Ne zaman yaşandı bu olay?
Bundan 2 hafta falan oldu.
Biz de mezarlıkta bir tane adam gördük böyle. Duruyordu taşın orada değil mi? Sen gördün hatta.
Ha orada doğru bir tane dayı var.
Dayı mıydı o?
Ha dayı ama nasıl diyeyim? Bir baktın şu an orada, bir baktın şu an orada. Onunla kaç kere karşılaştık.
Sizin tüyleriniz diken diken mi yoksa benim mi sadece öyle?
Bizim arkadaş şu an konuşamıyor. Ağzı yamulmuş. Sana baktığı zaman böyle gözünün içine bakıp bakıp duruyor.
Vallahi ben çok kötü oldum ya. Midem ağrımaya başladı.
İsterseniz abi gelin gidelim beraber okulun içine girelim. Ben genelde bu saatlere çıkıyorum köyün içine, tarlalı içine öyle dolaşıyorum, ondan sonra eve gidiyorum.
Morgda zaten bizi korkuttun böyle. Ayak sesleri geldi. Bir anda herkes çıktı.
Öyle işte abi, istersen gelin gidelim girelim içeriye.
Girelim girelim, senin arkadaş da gelsin. Bir arkadaş daha var. Kamerada gözükmek istemiyor. Arkadaşlar videoyu sakın beğenmeyi unutmayın. Bundan sonra da atlamayın. İnanılmaz şeyler oluyor bu Davutlu köyünde. Sen bizi mi korkutuyorsun kanka ya valla?
Hı? Yok abi korkutma falan yok. Olanı söylüyorum. Mesela burada da genelde kalıyorum, girip geliyorum. Mesela şu an geziyorum 4'e 5'e kadar buraya. Şu an bir baktım şurada evde ışıklar yanıyor. İçine bir baktım bomboş. Öyle şeyler de var. Yanıyorlar, şey yapıyorlar. Nasıl bir şeylerse yaratıksa artık. Yabancı geliyor. Mesela buraya yerleşiyor. Bir iki hafta duruyor. Bir baktım ortalıkta yok oldu. Nereye? Gitmişler. Evi terk edip gidiyorlar. Bırakıp gidiyorlar evlerini falan, arsa falan. Hepsini bırakıp gidiyorlar. Başka taraf mesela Tekirdağ falan da İstanbul tarafına falan gidiyorlar.
Çocuktan ayrıldık ama biz çok inanmadık.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben çocuğa çok inanmadım.
Bana da pek inandırıcı gelmedi. Yani bir insan ayakları olmayan bir cini evde görse gerçekten sigarasını içe içe yürüdüm diyebilir mi?
Bana da güvenli gelmedi ya.
Ama alışmıştır.
Psikolojisi bozuk bence.
Alışmıştır Diye bir şey yok. Böyle bir şeye nasıl alışabilirsin?
Alışamazsın.
Terk edilmiş diğer evleri arıyoruz.
Yine terk edilmiş bir evin ortasındayız. Bizim kızlar bayağı bir korktu. Gecenin artık ilerleyen saatlerindeyiz. 3, 0, 1. Bu eve önden seni davet etmek istiyorum.
Kabul ediyorum.
Rana hocam önden gitsin.
Oha.
Ne oldu?
İnsan silüeti mi var orada?
Şurada bir
Hani?
Bir dakika dur.
şeyler gel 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 gel.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bak muska var birincisi.
Okey.
Şuradaki yazılara bak. Kaç. Ölüm.
Şu insan silüeti mi? Şu insan silüeti mi? Bak bak bak.
Evet.
Şurada bak.
Evet.
Şu odada ne var? Şu odada ne var? Bakın ben bakamayacağım. Gözüm artık kapalı. Korkuyorum iyice. Tavandan sesler mi geliyor?
Yo.
Burada ufak bir ses geliyor. Hızlıca çıkıyoruz. Daha sonra girdiğimizde bir şey yoktu. Şimdi gireceğimiz evin önünde kedi bizi bekliyordu. Bu beni çok korkuttu.
Gelsene, kedi hala duruyor mu? Bismillahirrahmanirrahim. Az önce şu taşın üstündeydi. İlk kim giriyor? Mustafa hadi.
Hep bizi önden gönderiyorlar.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bu köyde her yer terk edilmiş arkadaşlar. Her yer terk edilmiş. Oha, kapatmışlar mı?
Cevap vermiyormuş gibi.
Köylüler herhangi bir olay olmasın diye artık kapıları kilitlemişler. Açsana.
Bağlamışlar.
Aç aç, çöz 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 çöz.
Bence boş ver ya.
Çöz çöz.
Belki...
Çöz. Çöz. Ya birileri varsa çöz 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 çöz. Oo. Oo. Hayır hayır, kaçmayın kaçmayın kaçmayın. Oha.
Oğlum köpeği bağlamışlar ya.
Kalbim indi.
Köpeği tekrar içeri yavrularının yanına koyuyoruz ve kapıyı kapatıyoruz.
Korktuk bir anda, iyi ki saldırmadı var ya. Şimdi başka yerlere gidiyoruz. Hadi korkuyorum ya ben. Davutlu köyünde girmediğimiz harabe ev kalmadı arkadaşlar. En sonunda da bir girdiğimiz evde köpek ve yavruları vardı. Daha sonrasında inanılmaz korktuk. Bir videonun da sonuna geldik. Gerçekten güzel ekip olduk bu arada şahsen. Davutlu köyünde de çok güzel bir gece geçirdik. Bu videoya eğer 50.000 like gelirse yine bu ekip nereye gidiyoruz?
İzmir'e.
İzmir nereye? Lübbe köye gidiyoruz. Lübbe miydi?
Ah evet evet.
Terk edilmiş İzmir Lübbe köyü için bu videoyu beğen. Haydi.